Selam sevgili arkadaşlar. İçerisinde biraz fizik, ağırlıkla da türev uygulaması barındıran güzel bir A Y T tarzı soruyla birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki elektrik devresinin V gerilimi, I akımı ve R direnci arasındaki ilişki V eşittir I çarpı R denklemiyle verilmektedir. Devrede direnç değişmekte. Devrede akım D I bölü D T eşittir bir bölü dört amper bölü saniye hızıyla azalırken volt D V bölü D T eşittir iki volt saniye hızıyla artmaktadır. T saniye olarak zamanı göstermek üzere elektrik devresine gerilim on iki volt, akım iki amper şiddetinde olduğunda dirençteki zamana bağlı değişim oranı D R bölü D T aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Şimdi devrede direnç değişmekte ve devredeki akım D I bölü D T eşittir bir bölü dört hızıyla azalmakta. Voltsa D V bölü D T iki volt saniye hızıyla artmaktadır demiş. Onun dışında T saniye olarak zamanı göstermek üzere elektrik devresinin gerilimi on iki volt, akım iki amper şiddetinde olduğunda biz R'yi bulabiliriz ilk formülümüzden arkadaşlar. V eşittir I çarpı R ise biz burada V'nin on iki, I'nın yani iki amper olduğunu söylersek buradan R'nin altı olduğu sonucuna bir defa ulaşabiliriz. Gelelim şimdi değişim hızlarıyla ilgili olarak yazacağımız, kuracağımız denkleme. I çarpı R ifadesinde her tarafın T değişkenine saniye bağlı değişim hızını yazalım. D V bölü D T. Şimdi bu tarafta çarpımın türevi var arkadaşlar. Birincinin türevi D I bölü D T çarpı ikinci aynen. İkincinin türevi D R bölü D T. Birinci çarpanımız yani I'yı aynen yazıyoruz. Şimdi D V bölü D T'nin iki volt saniye hızıyla arttığını söylüyor. Yani buraya artı iki yazacağız. D I bölü D T'nin bir bölü dört hızıyla azaldığını yani eksi bir bölü dört çarpı R'yi yukarıda bulmuştuk altı. D R bölü D T zaten bizden istenen R'nin zamana bağlı olan değişimi. I'yı da zaten soruda bize arkadaşlar iki olarak vermişti. Burada geriye düzenlemek kaldı. Şurası eksi üç bölü iki yapacak. iki artı üç bölü iki eşittir D R bölü D T çarpı iki olmuş olacak. yedi bölü iki bölü ikiden yedi bölü iki bölü ikiden D R bölü D T'yi yedi bölü dört olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Yani sorumuzun cevabı D seçeneği olur.